Gönlüm cayır cayır yansa da aşktan, ben sevda dilenmem, çöl bilir beni. Kaç arşın kalbinde kor vardır senin, mahşere yetmeyen yol bilir beni. Kalbinden kaçıncı yolcudur revan, yoluna çıkmayan han bilir beni. Dünyayı sırtında taşısa kervan, sevdadan geçmeyen zan bilir beni. Bir çift göz uzaktan yakar bendini, hasrete düşmeyen taş bilir beni. Kaşından kirpiğe atar kendini, yağmuru bilmeyen yaş bilir beni. Çok mu sevildin de oturdun tahta, bülbülü susturan sağ bilir beni. Acıdan, elemden değişen bahta, Fırat'a diz çöken dağ bilir beni. Fırat'a diz çöken dağ bilir beni.